Çok değerli BurcManya takipçilerim merhabalar. Umarım iyisinizdir. İnşallah güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videomda sizlere on bir Aralık iki bin yirmi üç Pazartesi günlük burç yorumlarından bahsedeceğim. Neler yaşayacağınızı detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncesinde teker teker burçlarınızın yorumlarını yapmaya başlamadan önce bugün gökyüzünde gerçekleşecek olan gezegen kombinasyonlarından bahsedeceğim. Ee, acaba hangi gezegen hangi gezegenle hangi açıyı yapacak ve bu açı bizim üzerimizde ne gibi etkilere sahip olacak? Bundan bahsedeceğim size. Sonrasında da teker teker burçlarınızın yorumlarını yapacağım bugüne dair, yani on bir Aralık iki bin yirmi üç Pazartesi'ye ilişkin. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonraki yapacağım paylaşımlarla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz diyelim ve hemen başlayalım istiyorum. Ha, bir de şu hatırlatmayı da yapayım ben. BurcManya ana sayfasına, kanalımızın ana sayfasına YouTube üzerinden girdiğinizde arkadaşlar üst tarafta oynatma listeleri başlıklı, e, bir buton göreceksiniz. Buradan, e, buraya girip burcunuza tıkladığınızda, burcunuzu bu alanda bulduğunuzda, e, iki bin yirmi dörde dair burç yorumlarınızı orada bulabilirsiniz. Eğer merak ediyorsanız neler yaşayacağınızı genel, e, eğitim, evlilik, iş, para, sağlık, aşk, e, bulabilirsiniz. Sağlığı daha paylaşmadım. Önümüzdeki günlerde onu da paylaşıyor olacağım. Haftalık burç yorumlarınızı da alabilirsiniz. Burcunuzun özellikleri, e, bu gibi bilgilere ulaşabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapmış olayım. Ve şimdi bugün gökyüzünde her şeyin öncesinde bir, e, şimdi üç tane geçişten, üç tane durumdan bahsedeceğim size. Bunlardan ilki Merkür Venüs sekstil açısı olacak. Bir diğeri, ikincisi Venüs Lilith Kara Ay, e, sekstil açısı olacak. Ve üçüncüsü de ayın yeni ay olarak da doğacağı Yay burcuna geçişinden bahsedeceğim size. İlk olarak e, Venüs Lilith sekstil açısının, yani altmışlık açısının üzerimizdeki her birimize, e, yapmış olduğu etkiden bahsetmek istiyorum. Bugün biraz hassas olabiliriz her birimiz. Hayatın adaletsiz olduğunu düşünebiliriz. İnsanlarla aramıza mesafe koymak isteyebiliriz. Biraz soğuk olabiliriz. Aşktan ve fiziksel birliktelikten korkabiliriz. Bugün, e, Venüs ve sekstil açılar, e, altmışlık açılar, kavuşumlar ve karşıtlıklar çok tercih edilen iyi açılar değillerdir. Uyumlu açılar değillerdir. Şimdi Venüs aşk gezegeni ama Kara ile sekstil açı oluşturduğu zaman, e, bizi aşktan ve birlikteliklerden korkar duruma getirebilir.
E, bize hiç uymayan, uygun olmayan kişilere aşık olabiliriz. İntikam almak için insanların zaaflarını da kullanabiliriz. Aynı zamanda Venüs, Lilith sekstil açısıyla birlikte. Bununla birlikte iletişim gezegeni Merkür ve yine aşk gezegeni Venüs'ün e, bir sekstil açısı gelişecek, gerçekleşecek. Etkileyici bir gülümseme ve harika bir kıyafet giymek için harika bir gün olabilir. Yani bugün çok güzel giyinebilirsiniz. Etkileyici bir gülümsemeye sahip olabilirsiniz. Çünkü konuşma şeklinizle ve ne giydiğinizle insanların kalbini kazanabileceğiniz bir gün geçireceksiniz arkadaşlar, sevgili BurcManya takipçilerim. Peki ayın Yay burcuna geçmesinin bizim üzerimizdeki etkileri neler olacak diye baktığımda e, ihtiyaç duyacağımız en önemli şeyin her zaman bir şeyler aramak olduğunu düşünebilirsiniz bugün. Kendinizi güvende hissetmek için bir felsefeye ya da e, inanca ihtiyacınız olacaktır. Hayatınıza anlam katan bir hedef veya misyona sahip olmanız gerektiğini düşünebilirsiniz. İnancınız gönüllü olmalıdır. Yani e, zorlamalarla inanamazsınız, inanmamalısınız. İnandığınız şeye gerçekten isteyerek inanmalı ve bağlanmalısınız. Dogmalara karşı savaşmanın sizi başka dogmalara götürmesi de bir paradoks olarak karşınıza çıkabilir. Seyahat ya da spor olsun, aktiviteye de ihtiyacınız olacaktır. Atlara, köpeklere ya da diğer hayvanlara olan sevginizin artacağını söyleyebilirim. E, dokuz yaşında bir çocuğa on beş yirmi tane köpeğin aynı anda e, saldırdığını biraz önce haberlerde gördüm ama bu olay üç dört gün önce de gerçekleşmiş zaten. Köpeklerden korkan biri olarak inşallah bu duruma en kısa zamanda bir çözüm bulunur. E, hem köpekler daha güvenli bir yerde bulunmalılar, hem de bizler onlardan korunmalıyız diye düşünüyorum açıkçası. Ee, Ay Yay burcundayken vücudumuzun hassas bölgeleri olacak. Karaciğer, kuyruk sokumu, kalça kemiği, kalça kesti, kasları, <laughs> kalça kasları, kalça eklemi ee, bu dönemde hassas olacak. Dolayısıyla bu bölgelere her zamankinden çok dikkat etmeliyiz ve cerrahi operasyonları acil değilse yaptırmamalıyız. Ee, ay küçülmekte olduğu için diğer cerrahi operasyonlarınızı bugün de yaptırabilirsiniz. Sonrasında yeni ay doğacak dolunaya kadar erteleyebilirseniz ertelemenizi isteyeceğim sizlerden. O zaman bu konudan bahsederiz.
Evet, gezegenlerin bizim üzerimizdeki genel etkilerini güne dair anlatmış olduk. Şimdi artık burçlara bakalım. Sizin burcunuz acaba bugün neler yaşayacak? Ve şanslı renginizi, şanslı sayınızı da vereceğim bugün sizlere sevgili BurcManya takipçilerim. Sevgili koçlar, on bir Aralık iki bin yirmi üç Pazartesi günlük burç yorumlarına göre sizin için harika bir gün olacağını söyleyebilirim. Bir arkadaşınıza yardım ederek zihninizi mutlu edebilirsiniz. Evlilik hayatında anlaşmazlıklar yaşıyor olabilirsiniz. Bitecek. Ee, eşinizle eğer ayrılık düşünüyorsanız tatlı güzel şeyler yaşayabilirsiniz ve bu durumdan, yani boşanmadan, ayrılmadan vazgeçmeniz söz konusu olabilir. Öğrenciyseniz karışık bir gün geçireceksiniz. Kuyumculuk işiyle uğraşıyorsanız işleriniz iyi gidecek, ekonomik durumunuz güçlü olacak. Sağlık sorunlarınızdan büyük ölçüde kurtulacaksınız. Partnerinizle evde ilişkiniz hakkında konuşabilir ve aile üyeleri e, ilişki konusunu ileriye taşıyacaktır. Yani partnerinizle ilişkiniz hakkında siz değerlendirme yaparken aileniz de e, ilişkinizin artık mesela e, çıkıyorsanız bir adım öte, yani nişanlı olun hiç olmazsa, hani vardır ya genellikle kız anneleri söylerler bunu, nişanlının da adı konsun da hani e, dolaşıyorsunuz millet bir şey söylemesin, ele güne karşı hiç olmazsa nişanlısıyla geziyor falan gibi böyle. E, bugün bu gibi bir durumla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Turuncu bugün e, sizin için şanslı renk, beşte şanslı sayınız olacak sevgili koçlar. Boğa burcu on bir Aralık iki bin yirmi üç Pazartesi günlük burç yorumlarına göre sizin için mutlu bir gün olacak. İş yerinde herhangi bir işe başlamadan önce üstlerinizin fikrini almanızı öneriyorum. Günlerce ailenizden uzak kaldıysanız aile bireyleriyle karşılaşma fırsatı yakalayabilirsiniz. Rekabetçi sınavlara hazırlanan bir Boğa burcu öğrenciyseniz sıkı çalışmanızın sonucunda iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Sosyal medyadaki e, gönderilerinizi daha fazla kişi beğenebilir. Dikkat edin iş yerinde. E, aksi takdirde birileri sizin dedikodunuzu yapabilir. Toplumda siyasetle ilgili bir iş yapıyorsanız övülebilirsiniz. Bugünkü şanslı renginiz gri, şanslı sayınız da üç sevgili boğalar. İkizler burcu sizinle devam ettiğimde sizin için harika bir gün olacağını söyleyebilirim. Eğer bakkal olarak çalışıyorsanız satışlarınızda artış yaşayabilirsiniz. Sporla iç içeyseniz çalışmalarınıza devam etmeniz önerilmekte. Yeni evli bir İkizler burcuysanız eşinizle yemeğe gidebilirsiniz. İlişkinizin düzelmesini sağlayabilirsiniz. Bu sayede hemşirelik öğrencisiyseniz son sınıf, yani sizden üst sınıf Öğrencilerin yardımıyla pratik yapabilirsiniz. Yağlı yiyecekler yemekten kaçınmalısınız. Ee, yakın zamanda size hangi burç nasıl beslenmeli bunu anlatacağım. Ee, bunun tüyosunu vermiş olayım. Partnerinizle aranızdaki yanlış anlaşılmalar bugün giderilebilir. Öğretmenseniz istediğiniz yere tayininiz çıkabilir. Evlilik hayatınız harika olacak. Sevgili İkizler Burcu, şanslı renginiz sarı, şanslı, e, şanslı sayınız da yedi olacak. Sevgili Yengeç Burcu, sıra bizde. on bir Aralık iki bin yirmi üç Pazartesi günlük burç yorumlarımıza göre e, günümüz her zamankinden daha güzel olacak sevgili yengeçler. Bir arkadaşınızın tavsiyesiyle iş kurmaya karar verebilirsiniz. Evlilik hayatınızda karşılıklı koordinasyon devam edecek eşinizle. İşlerinizi büyütmek istiyorsanız mobil aksesuar ticareti e, yapabilirsiniz. Eğer bu alanda zaten çalışıyorsanız ve işinizi büyütmek istiyorsanız harika bir gün geçirebilirsiniz. Doktorsanız yine güzel bir gün geçireceksiniz. Eğer kıdemli doktorsanız gerekli yardımı alabilirsiniz. Eğer ev kızıysanız e, büyük başarılara imza atabilirsiniz ve aile ortamı coşkuyla dolacaktır. Sağlıkla ilgili sorunlardan kurtulabilirsiniz. Gereksiz harcamalar yapmaktan kaçının sevgili yengeçler. Öğrenciyseniz başarılı olma şansınız var. Hayatta mutluluk söz konusu sizin için. Şanslı renginiz mor, şanslı sayınız üç sevgili yengeç burçları. Sevgili Aslan Burcu, on bir Aralık iki bin yirmi üç ee, Pazartesi. Günlük burç yorumlarınıza göre gününüzün başarılı geçeceğini söyleyebilirim. Emlak işiyle uğraşıyorsanız iyi bir anlaşmaya varabilirsiniz. Patronunuz size zamanında tamamlayacağınız bir hedef verebilir. Bu nedenle patronunuz size başka bir hedef vermeye de karar verebilir zamanında tamamlarsanız eğer. Öğrenciyseniz kariyerinizi doğru yöne yönlendirmek için büyüklerinizden tavsiye alabilirsiniz. Partnerinizle bugün alışverişe çıkabilirsiniz ve çok da mutlu olabilirsiniz. Siyaset yapıyorsanız yeni insanlarla bağlantı kurabilirsiniz. Eksik iş planlarını tamamlamanın tam zamanı. Ee, evdeki büyüklerin sağlığına özel dikkat göstermeniz gerekmekte. Buna ihtiyaç var özellikle. Şanslı renginiz siyah, şanslı sayınız iki. Sevgili Aslan burçları.
Sevgili Yay burcu. Yay burcu nereden çıktı? Yay burcu beni andı. Ay Yay burcunda ya, oradan herhalde. <laughs> Sevgili Başak burcu, on bir Aralık iki bin yirmi üç Pazartesi günlük burç yorumlarına göre sizin için kazançlı bir gün olacağını söyleyebilirim. Ee, hareketlerinize odaklanın, işlerinize odaklanın sevgili Başak burçları. Evet, işinize odaklanmanız önerisinde bulunmuştum. Kimseye size ne yapmanız gerektiğini söyleme hakkını vermeyin. Arkadaşlarınızla bir geziye çıkmayı planlayabilirsiniz. Özel akrabalarınızla karşılaşabileceğiniz bir etkinliğe katılacaksınız sevgili Başaklar. Evlilik yaşamınızda uyum yaratmaya çalışın. Sağlık sorununuzu çözmek için iyi bir doktora danışmanızı öneriyorum. Öğretmenseniz e, konuyu öğrencilerinize açıklamaya istekli olabilirsiniz. Partnerinizle telefonda uzun bir konuşma yapmanız ilişkinizdeki e, tatlılığı, güzelliği arttıracaktır. Şanslı renginiz pembe, şanslı sayınız beş sevgili Başaklar. Terazi burcu on bir Aralık iki bin yirmi üç Pazartesi günlük burç yorumlarına göre gününüz karışık geçecek. Eğer pazara giden bir kadın terazi burcuysanız çantanıza ve takılarınıza özel dikkat göstermeniz gerekiyor. Ee, çalınmalara karşı, kayıplara karşı dikkat. Diz ağrısı çekiyorsanız iyi bir doktora başvurmanız önerilmekte. Yeni evlenen bir terazi burcuysanız ilişkinin temellerinin daha sağlam olmasını sağlayabilirsiniz. İnanmıyorum, yerimden zıpladım şu an resmen. <laughs> Nasıl dalmışsam. Bildirim sesiyle resmen yerimden sıçradım şu an arkadaşlar. Ee, transfer tayininizdeki engeller bugün ortadan kalkabilir. İstediğiniz yere gidebilirsiniz sevgili terazi burçları. Ee, başkalarına mümkün olan her şekilde yardım edebilirsiniz. Çanak çömlek ticareti yapıyorsanız müjde indirim olabilir. Ee, bol kazanç elde edebilirsiniz. Her günden daha fazla kar söz konusu olacaktır. Şanslı renginiz bordo, şanslı sayınız dört sevgili terazi burçları.
Bir, şu videolara başlarken yanıma su almayı, bir de telefonun bildirim sesini kapatmayı <laughs> öğrenemedim arkadaşlar. Aylardır bu işi yapıyorum. Yıllardır zaten yayıncıyım ama bunlara alışamadık. Akrep burcu on bir Aralık iki bin yirmi üç Pazartesi günlük burç yorumlarına göre sizin için harika bir gün olacak. Yeni bir iş kurmaya karar verebilirsiniz. İş yerinde yeni proje hakkında bilgi verecek bazı üstlerinizle karşılaşabilirsiniz. Evlilik hayatında yaşanan yanlış anlaşılmalar sona erecektir. Eşinizle yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Öğrenciyseniz önceki günlerden kalan çalışmalarınızı tamamlayabilirsiniz. Mide ile ilgili sorunlardan bir ölçüde kurtulabilirsiniz. Sosyal medyada takipçileriniz artabilir. Araç kullanırken biraz dikkatli olmanız gerekiyor sevgili akrepler. Şanslı renginiz yeşil, şanslı sayınız beş. Yay burcu on bir Aralık iki bin yirmi üç Pazartesi günlük burç yorumlarına göre sizin için güzel bir gün olacak. İnsanların görüşleri size nasıl çalışacağınızı öğretecektir. Partnerinizle ilişkinizde yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Sağlıkla ilgili sorunlardan kurtulacaksınız. Ee, çalışıyorsanız eğer hedeflerinizi tamamlayabilirsiniz. Eğer e, yazarların yazdığı kitapları okursanız eğer beğenebilirsiniz. Eşiniz bir şeyler paylaşacak ve siz de ne dediğini anlayacaksınız. Rekabete dayalı bir sınava gire-, girecek olan öğrenciyseniz sıkı çalışmanız yakında meyvesini verecektir. İş yerinde tartışmalara karışmaktan kaçının sevgili yaylar. E, gold şanslı renginiz, şanslı sayınız da üç. Dikkate alın derim size. Çok sevgili Oğlak burcu. on bir Aralık iki bin yirmi, sesim gitti. on bir Aralık iki bin yirmi üç Pazartesi günlük burç yorumlarına göre sizin için güzel bir gün olacak. Güzellik salonlarında çalışıyorsanız eğer müşterilerinizden güzel faydalar elde edebilirsiniz. Yeni evliyseniz dini mekanları ziyaret etme şansına sahip olacaksınız. Eşinizle birlikte sıkı çalışmalarınızı gören patronunuz sizi terfi ettirmeyi düşünecektir. Öğrenciyseniz eğer bir konuyu anlamaya istekli olabilirsiniz. Partnerinizle bugün en sevdiğiniz yere gidebilirsiniz.
Ee, siyasetle ilişkiliyseniz eğer topluma hakim olmaya devam edeceksiniz. Çocuklarla iyi şanslar, iyi haberler alma şansı var. Ee, şanslı renginiz beş, şanslı sayınız sekiz sevgili oğlaklar. Kova burcu on bir Aralık iki bin yirmi üç Pazartesi günlük burç yorumlarına göre sizin için olumlu bir gün olacak. İhtiyacı olan birine yardım edeceksiniz. Bu da sizi, e, bütün gün mutlu edecektir. Hayatta tatlı konuşmalar olacak. Eşiniz size mutlu olmanız için sebepler verecek. Partnerinizle bugün hediyeler alabilirsiniz birbirinize. Çevrim içi kozmetik işi bulmaya çalışıyorsanız iyi bir indirim elde edebilirsiniz. Eğer alışveriş yapacaksanız da indirimler olabilir. Öğretmenseniz maaşınızda artış olabilir. Aile üyeleriyle her türlü kararlarınızı sizi destekleyecekleri için konuşabilirsiniz. Yeni işler yapmaya meraklı olacaksınız. Sağlığınız iyi olacak sevgili kovalar. Şanslı renginiz kırmızı. Şanslı sayınızsa yedi. Son olarak Balık burcuyla devam ediyorum. on bir Aralık iki bin yirmi üç Pazartesi günlük burç yorumlarına göre sevgili balıklar, gününüz enerji dolu geçecek. Bir araç almak için aile üyeleriyle görüşebilirsiniz. Doktora öğrencisiyseniz eğer başarılı olacaksınız ve ilerlemenin yolu yakında bulunacaktır sizin için. Sağlıkla ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Ee, ofiste çalışıyorsanız eğer önemli evraklarınız için eve gelebilirsiniz. Evlilik hayatında aileye mutluluk getirecek harika haberler alınabilir. Ee, ortamda mutluluk olacaktır. Ofiste sıradan bir gün geçirebilirsiniz. Bazı işlerle meşgul olabilirsiniz. Şanslı renginiz mavi, şanslı sayınız ise üç sevgili balıklar. Bugün pek çok burcun uğurlu sayısı üç aslında bakarsanız. on iki burç için söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. İnşallah gününüz, hafta başınız çok güzel geçer. Tekrar görüşünceye kadar kanalıma abone olun. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.